Kalp zikrinin devamlılığı ile masiva ve eşya ve dünya tutkunlukları kalpten kendini çeker. Şirk olan bütün benlikler kendini yitirerek ve o kalpte yaratan zuhur eder. Zuhur aleminde kalabalık olan bütün görüntüler yerini terk olan yaratıcıya terk eder. O zaman da kulun kendinin zannettiği tüm şirkleri ve benliği olan nefsi sıcağının buzu erittiği gibi hakkın varlığıyla eritir. Ve geriye sırf zat kalır. <clears throat> Çünkü en büyük günah hakkın indinde benlik günahıdır. Bu konudaki hadis de şöyle buyurmaktadır. Vücuduke zenbun la yukaruhu aleyhi zembi ahar. Zikri daim olan bir kimsenin kalbinde Allah aşkı tecelli eder. Bu tecelli eden aşk kulun cehaleti olan benliklerini yakar. Kulda bulunan nispet fiillerini ve kendinin zannettiği subit sıfatlarını ve hale en büyük şirk olan vücut şirkini yıkar. Sırf hak kalır. Mazhar-ı abdiyetinden ve bir varlığı kalınmaz. Küfür günahından arınır. Annesinden yeni doğmuş masumlardan olur. O temizlenmiş kalp deryasından kendisine sunulan hak şarabını doya doya içer. Efalin nispetlerinde ve sıfatların nispelerinden de vücudun benlik nispetlerinden arınarak her zaman cezbe-i rahmaniyetinin mazharı olur. Aleykümselam. Çünkü kalp devamlı Allah der ve Allah'ın sedasını işitir. Elbette gözü açılarak mutlak kendini yaratanı mana gözüyle seyreder ve gördüğünde asla yanılmaz ve yalanlamaz da. Gönülden Allah diyenler zikri Allah olanların ile diliyle Allah diyenler zikri dilde kalanlar bir midir? Mümkün değildir. Dil ile Allah diyenler de zikri taklittir. Onlar aşk şarabı yerine zahir şarabı içerler. <clears throat> Zahirde uğraşanın hali aşk şarabından mahrumiyettir. Cenab-ı Allah'ın mübarek ayetinde mealen buyurmuştur ki وَسَاكَهُمْ رَبَّهُمْ شَرَابًا تُهَارًا buyurmuştur. Aşk rahmeti rahim yönünden üflenen bir sırdır. İsrafil bu sırrı iki yönden üfler. Birincisi sıfat yönüdür. Bu umumi surdur. Yani üflenir. İkincisi rahimiyet surudur ki bu da özeldir. Bu özel üfleyişten nasiplenenler Burak'a binmiş rahmete koşanlardır. Bu ruhun esrarını ve özelliğini görseniz akıl mat olur. Aklın mat olduğu noktada rahimiyet ve ruhu devreye girer. Rahimiyetten doğan sır kamil tecellisidir. Ruhun özelliği ve sıfatı kamil üzerindedir. Kamil mazharından zatın ve sıfatın ve efalin kesafete bürünüp kamil ile kendisini maskelemesidir.
Kamil maskesi olan mazharından Cenab-ı Allah'ın zuhuru hakikisi meydandadır. Bu ise noktayı kübradır. Noktayı kübra olan sır elif, lam, mim'dir. Bu üç sırrın dağılımını tafsilatı Muhammediye denir. İcmale dönüp tevhid edilmesine de hakikati Muhammediye denir. Tafsilat yaygın demektir. Hakikat ise tafsilde özü müşahededir. Kesretin vahdedidir. Noktayı kübrada saklıdır. Zira Zümer suresinin 6. ayetinde buyurduğu üzere. Mealen Hak Teala Hazretleri cümle haili ki bir nefisten halk eylemiştir. Ve o bir nefisten de Adem'i hakikidir. Cenab-ı Allah hiçbir şeyle tatmin olmayan kulları için sadece Kur'an, İncil, Tevrat, Zebur ve suhuflarla göndermekle yetinmedi. Bu semavi kitapların sırrı hikmetini canlı olarak dinlememiz ve tatmin olmamız için de Resuller ve velileri görevlendirdi. Nasihatlerini bu aracı zevatlarla biz kullarına bildirdi. Gene zavallı kullar tatmin olmayıp kendi kafalarına ve akıllarından işlerine geldiği gibi Allah'ın dinini ve ibadetlerini kendi nispetlerine göre ayarladılar. Sanki Yüce Allah bir kısmına siz kilise yapın, orada ibadet edin, siz havrada ibadet edin, siz cami ve mescitlerde ibadet edin ve nihayet siz de cem evlerinde ibadet edin. Bu mekanlarda ibadetlerinizi yapın demiş gibi kafalarına göre yönlendirdiler. Kur'an Allah'ın önde gelen İslam'ına has bir kitaptır. İslam dünyada yaşayan her bir insanın bulunduğu ve tutunduğu, ister bilsin ister bilmesin yegane teslim olduğu manevi gücü olarak kuvvetli bir tevhid dinidir. Zebur'u ve Tevrat'ı ve İncil'i kendi bünyesinde birleyen ve tevhid eden bir düşünce sistemidir. Kur'an'da geçmiş kavimlere namaz kılın dendiği gibi şimdiki kavimlere de aynı ihtar yapılmaktadır. Kur'an'a baktığımızda biz bunları görmekteyiz. Şimdi bu emirlerin Allah'tan geldiğini bile bile bu emirlerin esasını bırakıp da kendilerine ve nefis saltanatlarına göre uydurmalar yapmak Allah'a karşı gelmek değil midir? Bir kısmı benim namazım kılındı deyip namazı inkar edecek. Bir kısmı da Allah'ın vekili olup başka insanların günahını çıkartacak. Sen günah işle, ben senin günahını affederim. Oradan da o günahı çıkartırım. Böyle mi olmalıdır? Bu ne demektir? Allah var ama haşa ikinci bir Allah olarak da ben veya biz olursak ne olur? Çağırsın.
Nitekim öyle kişiler vardır ki sayısı belli değil, kendilerinin Allah olduğunu söylüyorlar. Haşa. Hak kitabı Kur'an olduğuna göre oradaki mesajlar cümle insanlığa şamil olduğundan acaba Allah'ın sözlerinde haşa bir noksanlık mı vardır ki? Aleykümselam. Kimisi Kur'an-ı Muhammed'in el yazması yani bireysel düşünceleri, kimisi de Kur'an'ı değiştirmeler ve ilaveler yapmış diyor. Bunlar söyleyenler oldukça da çoktur. Kur'an namazı ve zikri ön plana aldığı gibi hakkı birlememizi de önermiştir. Acaba yüce yaratıcıdan başka bir ikincisi mi vardır ki bu kavimler dini, tevhidi, bütün ibadet emirlerini kendi akıllarına uydurup siz namaz kılmayın, siz haca puta tapın, siz namaz kılın, siz saz çalın, çan çalın, ezan okuyun, bol bol dil zikir yapın demekteler. Allah birdir. Kitaplar onun lisanı ve emri üzerine inzal olmuştur. İken bu emirleri dinleyip bir takım bidat dediğimiz şeyleri araya sokmuşuz. Maziye dönüp baktığımızda ise enbiya ve evliyanın gerçek mümin olanların Allah'ın emirlerine harfiyen ve noksansız yerine getirdiklerini görmekteyiz. Kimisi diyor ki cem evinde cem yapıp ibadet ve duada bulunursanız camide yapılan toplantı ve ibadetlerin size daha çok sevap yazılır. Böyle bir düşünceyle yola çıkanlardan aklına şaşarım. O halde ibadet bulunduğun her mekanda yapılır. Yeter ki o ibadette sen yok ol. İbadetinizi Allah başka kitapta, başka insan, başka ibadet ve başka düşüncesiyle yaparsanız da bu ibadet sayılmaz. Allah'ın kemaleti hakikiyesinin mazharı olan Kamil ismiyle tecelli eden o kamil giysisinin içinde kesif olmuş letaifiyle Cenab-ı Allah'ın nefesi ve mübarekleri olan nefsi uliyetinin mana ve kesif görüntüsünden başka bir şey değildir. Aleykümselam. Rahman ve Rahim vasıflarla kullarına nefesi Rahmandır. Bu bir lik ve dirlikten tevhid doğar. Tevhid birlemedir. Bu birleme yolu taklit ve konuşmalarla olmaz. Tevhid bir zevktir.
Bu zevkin gerçekleşmesi az konuşmakla olur. Çok konuşmak tevhid ilminin zevklerini alıp götürür. Az konuşursan tevhid ilmin artar. Çok konuşursan fıskın artar. Dinle dinle şu neyi sana neler diyor. Allah sedasını işit, senin perdenden işitiyor. Yalnız sen arada perde olma. Kendini çıkar aradan, gözüksün Mevla yaradan. Cenab-ı Allah'ın Kur'an'daki yüce emri kullarının şirki bulaşmamasıdır. Halbuki biz bu emrin ikisini yapmaktayız. Kur'an'ın hakikati ve özü Allah'ın fiillerinin ve sıfatlarını ve vücudu hakikiyesini anlayıp şerik koşmamaktır. Bu ayetlerin hakiki manasına eren biri Allah'ın ipine tutundu demektir. Bu ayetler ne cemde ne de namazda ne de papazın okuduklarında görünmez. Bu ayetlerin künhü insan olmuş Allah'ın Rahman sıfatlarıyla, esmalarıyla ve fiilleriyle, mutlakiyesiyle ve vücudu hakikiyesiyle ayetler bazısında tertiplenmiş, görünümde senin benim gibi görünse de Kur'an'ın her üç tecellisine mazhar olmuş, insanı kamil yani konuşan Kur'an olmuştur. Allah'ın hazinesi ve kitabıdır. Nefsi rahmaniyesidir. O ise Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Gece cehaletinden Muhammed'den aldığı ışıkla aydınlatan ise velayet şahıdır. Bu isimleri söylemek kolaydır. Buradaki sırrın içeriğini ve bahsi geçen ayetleri ve o velayet erbabı olandan zevk edeceksiniz. Allah yaptı demek kolay. Lakin yaptıranın kim olduğunu, yani mazhardan yapan ve işleyenin Cenab-ı Allah'ın kudretini ve basariyetiyle görmek gerekir. Şayet batın göz kör, zahir göz ise açıksa olayı göremez, anlayamazlar. Mananın açılması için nübüvvet ve velayet deryasının sahibi olan bu iki isimde kendi varlığını resmen ilan eden tek varlık olan Allah'a ve onun emirlerine uymak gerekir. Bu emirler ise üçtür ve bunlar Kur'an'ın özüdür. İnsanın da özü olan E, L, M yani Elif, Lam, Mim'dir. Hacı Bektaş'ın ifadesiyle eline, beline, diline olup insanın eline, diline ve beline mukayyet olmasıdır.
Gerek Alevi gerek Sünni, hangi milletten olursa olsun, kişi dini düşüncelerinde ve yaptığı ibadetlerde surette kalıyorsa o ibadet taklit olur. Halbuki tahkik ile yola girmelidir. Her tarikatın kökeninde melamet sırrı vardır. Mesela Hasan Fehmi Hazretleri Talibi Efendi Hazretleri'nin lisanından şu dizeleri söylemiştir. Zümre-i ehli melamet dersi haktan aldılar, zevklerine yok nihayet çünkü haydan aldılar. Mesela budur. Cem ve cemi, cemevi, mekan ve mekanet olarak bilinir. Makamı cemde ise fena ender fena olmadan bu makama da erişilmez. Yani tevhidde birliğe giden yolun kapılarını gerçek mürşit olan arifi billahlar açar. O ise Allah'ın Habibinin ahlakı ve timsali olup fena mertebelerinde kendini feda etmiş, kendisinde beşer varlıklara ait hiçbir varlık ve kalıntı kalmamıştır. Üstün bir değerdir. Hakkın üç fena deryasından ölmeden ceme ulaşılmaz. Bu şer giysilerinden özelliklerle nebat, cemadat, hayvanat giysilerinden soyunmadan ceme varılmaz. Bunların üçü de insanda var olup insanların benlik nefisleridir. Bu nefislerde kurtulunursa o zaman mürşit ahlak ve yaşantısıyla üç fena mertebesinde yok olunur. Bu ise Allah'a yaklaşmanın bir özelliğidir. Kur'an'ın özü olan fiillerin de fena olup sıfatlarında fena olun ve vücut denilen zatında fena olun ki ölmezden evvel ihtiyarı ölümün çukurundan çıkıp cem makamının varlık giysisine giyinmek şerefine layık olasınız buyurmaktadır. İzdirari yani hayvani ölümden kurtulup kendi isteğinizle, ihtiyarınızla bu ölümü tadın ki sonra da Allah'ın varlık makamından görerek, bilerek Allah'ın varlığında Allah ile diri olun, var olun demektir. Amin kardeşim. Bu fena makamlarında ölmek şarttır. Senin beşeri varlığın her şeyi beşer aleminden bekler. Beşer alemi ise insanların nefsidir. Her dilek bir bu nefisten gelir. Çünkü görüntü beşerdir. Her düşüncemiz, beklentimiz beşer sıfatlara dayanır. Beşeriyetimizin sonradan olmadır. Sonradan olmanın varlık görüntüsü ise hayaldir.
Bu hayal ve geçici olan beşeriyetten bir şey beklenmez. Bunlar sahnede olan gölgelerdir. Bu gölgeleri ayakta tutan, hareketi sağlayan Cenab-ı Allah'tır. Allah'ın kul esmasından arzusu kulların kendi suretlerini ve diğer kulların suretlerinin esası alıp yanılgıya düşüp şirk koşmamalarıdır. Rabbim anlamayı, kavramayı nasip eder inşallah.